Bursa Anahtar Parti Medya Tanıtım Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu programda bugün Siyasi İşler Başkanımız Mehmet Yılmaz'la beraberiz. Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim Fuat Başkanım. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Her hafta il başkan yardımcılarımızla ve sonrasında yönetimimize devam edecek röportajlarımız devam ediyor. Bugün siyasi işler olarak sizi ağırladık. Çok memnun kaldık.
Eyvallah.
Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. İsmim Mehmet Yılmaz. 1975 yılı Kilis doğumluyum. Bursa'yla tanışmam 1994 yılında Uludağ Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünü okumak için gelmemle oldu. Sonrasında üniversite bittikten sonra burada işimizi kurduk. Tekstille iştigal ediyorum Vişne Caddesi'nde. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Siyaset olarak da Anahtar Parti'de kurulduğu günden bu yana Fikret Başkanımızın önderliğinde Bursa'da elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz.
Zaten başkanım, Yavuz Ağıralioğlu Parti kurmadan önce illerde istişare kurulları oluşturuldu.
Evet.
Orada da beraberdik zaten.
Evet.
İstişare kurulundan partinin şu an resmi şekilde kurulmuş haliyle birinci kongresinden beri siz bu parti Bursa olarak yer alıyorsunuz.
Evet. Evet başkanım.
Burada sizi motive eden şey nedir acaba?
Şöyle, ben tabii siyasete çok ilgisiz bir insan değildim. Hem okuduğum bölüm itibariyle hem de çocukluğumuzdan beri meseleleri toptan çözmenin en kolay yolunun siyaset olduğunu düşünüyordum. Dolayısıyla siyaseti takip ediyordum. Son zamanlarda, özellikle son 23 yıl içerisinde birçok umutlarımız yerle bir olmuştu. Siyasete de ilgim çok azalmıştı. Ta ki nereye kadar? Genel Başkanımızın milletvekili olduğu, Meclis Grup Başkan Vekili olduğu dönemde böyle rastgele televizyon izlerken konuşmalarına şahit oldum. Genel Başkan'ın hatipliği noktasında hatipliğinin çok güzel olduğunu herkes veriyor ama benim için asıl önemli olan Genel Başkan'ın konuşmasının arka planındaki düşünceler ve dava izleriydi. Bu bana hitap ediyordu. Yani bir umut olabilir diye düşündüm. İl İstişare Kurulu kuruldu. Fikret Başkan'ın davetiyle oraya katıldık. O günden bugüne de yol yürümeye çalışıyoruz.
Mehmet Başkanım, siz Siyasi İşler Başkanısınız.
Evet.
Siyasi işler bir partideki görevi, misyonu nedir acaba? Kısaca açıklar mısınız?
Siyasi İşler Başkanlığı'nın tanımlanmış görevi, yani bize ifade edilen görevi şu: en önemlisi parti içerisindeki politikaların, politika birimlerinin, politika başkanlıklarının çalışmalarında fikir beyan etmek ve tavsiyeler sunmak.
Siyasi işler biraz gündemin siyasi konularının havasını koklayan birim olarak düşünebiliriz galiba.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Peki başkanım, partimizin sevilen bir sloganı var. Liyakatli şöhretsizler. Kimdir bu liyakatli şöhretsizler?
Liyakatli şöhretsizleri ben şu şekilde anlıyorum. Yani ifade edildiği şekliyle, bilgi ve birikimiyle Kendini geliştirmiş, yeterliliği olan, devlet makamlarında görev almaya yetkin insanlar. Bu insanların bugüne kadar şöhretsiz de yanına kattığımız zaman liyakatlı şöhretsizler siyasetin tamamen dışında kalmış. Asiyasal, apolitik insanlar değil, siyasete ilgileri var fakat siyasetin belki de tırnak içinde söylüyorum herkesi kastetmeden bu itibar kaybetmiş olduğu bu dönemde belki de burada olmamayı tercih eden insanlar. Dolayısıyla bu insanlar kendi hayat mücadelelerinde başarılı olarak çıkmış, bulunmuş oldukları konumları, ekonomik güçlerini, bilgi ve birikimlerini kendi çabalarıyla sağlamış insanlar. Bu insanların devlet yönetiminde olması için de Anahtar Parti bu verimli coğrafyadaki bu verimli insanların burada değerlendirilmesiyle alakalı böyle bir sloganla çıktı ve parti kurullarımız oluşurken de bu hassasiyete dikkat ederek kendini ispatlamış alanında, mesleğinde, ticaretinde bu insanlarla yola çıktı. Çünkü bu insanlar ülkenin gerçeklerini bilen insanlar, sanayinin içinde olan insanlar, ticaretin içinde olan insanlar, ilim dünyasında ilim tahsil eden insanlar. Bunların da devlet yönetiminde katkıda bulunacağını düşünerek böyle bir sloganla çıkıldı. Siyasette en önemli şeylerden birisi sizin satın alınamamanız ve sizin kontrol edilememeniz. Böyle olursa sizi seçen seçmenin haklarını her platformda çok rahat bir şekilde savunabilirsiniz. Ama herhangi bir açığınız varsa, herhangi bir kirli pazarlığın içine girmişseniz, siyaset yolculuğu sizi kirletmişse bunu başaramazsınız. Çünkü size şantaj yaparlar, sizi sıkıştırırlar. Herkesi yine kastetmiyorum burada, suçlayıcı bir dil de kullanmıyorum ama çok çok sık parti değiştiren belediye başkanlarını gördük yakın zamanda. Bunların siyasette öyle ya da böyle bir şekilde üzerine kirler sıçramış insanlar ve bir şekilde tehdit ya da şantajla taban tabana zıt olduğu partilerin kurullarına çok rahat bir şekilde girebiliyorlar. Kendi seçmenlerini deyim yerinde ise umutlarını pazarlamış oluyorlar. Liyakatlı şöhretsizler de bu anlamda çok önemli. Liyakatlı şöhretsizlerin bulundukları mevki ve makamları kimsenin icazetiyle almadıkları için kimseye eyvallahları yoktur. Bu manada da seçmenin iradesini, düşüncesini ve haklarını çok rahat bir şekilde temsil edebilir ve savunabilir diye düşünüyorum.
Zaten başkanım biz Anahtar Parti Bursa'ya da baktığımız zaman gerçekten Hükümet Başkanımızın öncülüğünde tam bir liyakatli şöhretsizler kadrosu kurulmuş durumda.
Evet. Evet.
Baktığımız zaman bu arkadaşlar memleket meseleleriyle dertlenmiş, gerçekten sevinciyle sevinen, üzüntüsüyle üzülen arkadaşlar. Apolitik değil, aslında politikanın tam içerisinde.
Tam merkezinde.
Hepsiyle oturup arkadaşların konuştuğumuz zaman siyaseti, tarihi bilen kişiler. Fakat siyasetin bu kirlenmişlerini kendileri hiç atmak istemediler. Ben de onlardan biriyim.
Evet.
Bir zaman siyaset bize uygun değil gibi gördük. Çünkü Yeri geldi siyasete bulaşmış diğer arkadaşlar görüldü.
Evet.
Akçeli işlerle yapılanlar görüldü. Yani siyasete gelen her kişi yemek zorunda gibi bir algı oluşturuldu.
Evet.
Yavuz Başkanımız sanki hem bu sloganla hem de şu anki ilerleyişiyle bu algıyı kırmış durumda.
Evet.
Çünkü yeni kurulan bir partide var olmak gerçekten zormuş. İlk defa kuruluyor, ilk defa insanlara kendimiz tanıtılıyor. İmkanlar belli bir doğrultuda oluyor. Ama bu arkadaşlar hiçbir şekilde hazır olan bir partiye geçmek yerine yeni davası, yeni sloganı, yeni bir genel başkan olmuş bir partide devam ediyor.
Evet.
Bu da çok onurlu bir davranış olmuş oluyor.
Evet. Evet.
Sizce siyaset mi toplumu değiştirir, toplum mu siyaseti?
Toplum siyaseti belirler ve siyaseti değiştirir. Bunu şöyle kısa bir ayet-i kerimeyle de ifade edebiliriz. Siz kendi hakkınızdaki hükmü değiştirmedikçe Allah da sizin hakkınızdaki hükmü değiştirmez.
Türkiye'nin en güçlü yanı sizce nedir?
Türk milletinin birlik ve beraberlik hissiyatıdır. Türk milletinin teşkilatçılığıdır diyebilirim.
Kendi siyasi duruşunuzu bir kelimeyle anlatsanız.
Bir kelimeyle anlatacak olursam milliyetçiyim diyebilirim.
Siyasette bir süper gücünüz olsaydı ne olurdu?
Bence süper gücümüz var. Süper gücümüz bizim fikirlerimizdir. Fikirleri olan insanlar süper güçlüdür. Sadece yanına diğer süper güçlü insanları katmak zorundadır.
Bir siyasetçinin en büyük sınavı nedir?
Zamanında bırakmayı bilmek.
Siyasette sizi motive eden bir cümle.
Sayın Genel Başkanımız Yavuz Ağıralioğlu'nun çok güzel bir cümlesi var. Siyaseti kendi alanına çekmek. Herkes kendi işini yapacak. Siyaset çözmesi gereken sorunlara odaklanacak. Siyaset torpilcilik yapmayacak.
Bursa'daki siyaseti 3 kelimeyle ifade eder misiniz?
Ben tek kelimeyle ifade edeyim onu isterseniz. Hepsini kapsar. Bana göre Bursa'daki siyaset miras yedi bir siyasettir.
Son olarak siyasette en çok hangi konuda sabrınız sınanıyor?
Aslında siyasette birçok konuda sabrımız sınanıyor. Bunu şöyle kısa bir örnekle ifade edeceğim. Kayseri'nin pastırmasını çalmışlar. Kayserili demiş ki pastırmanın çalındığına üzülmüyorum da doğramasını bilmezler demiş. İş bilmeyen insanların, liyakatli olmayan kadroların yaptığı yanlışları gördüğümüz zaman biz olsaydık daha iyisini yapardık. Her seferinde bunu söylemekten yoruluyoruz ve bu bizim sabrımızı gerçekten sınıyor ve buna son vereceğiz inşallah.
Röportajımızın sonuna geldik. Mehmet Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir dahaki röportajlarda ülkenin gündemi inşallah çok kötü olmaz.
Bizi ağırladığınız için.
İyi gündemlerde buluşmak dileğiyle.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eyvallah.